Herkese merhabalar. Ben Domdom. Domdom. Evet, bir merhaba de. Merhaba. Hırıltı sesi. Rahatla. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu canlılara yardım etmek boynumuzun borcu olsun. Eğer teşekkürler gönderen veya katıla basan ilk 10 kişiye istediği takımın orijinal formasını hediye edeceğim. Evet. Evet kardeşlerim, bugün farklı bir konsept yapacağız. Domdom'a yakışır. Domdom'dan sipariş verdim. Gördüğünüz üzere tavuk sipariş, bir de domdom hamburger. Evet, bismillah. Ketçapımız eksikti. Ketçapımızı da hemen alalım. Ketçapa batıralım. Yiyelim. Buyurun. Buyurun. Evet, bu da hamburgerimiz. Harika. Arkana yaslan ve izle.
Domdom dedikleri bu olsa gerek. Domdom. Çok fark var aslında ama diyecek söz. Hayırlısı diyelim. Evet, başlayalım hadi yemeğe. Aslında hakkını vermişler yani. Doğruyu söylemek gerekirse güzel olmuş. Ama işte domdom değil yani sonuçta. Geçelim domdoma. Gördüğünüz üzere Bismillah. Gerçekten 10 numara 5 yıldız. Aslında ben beğendim. Sen beğenmiş. Harika. Hakkınızı helal edin. Karşınızda yiyorum ama gerçekten hakkınızı helal edin.
Gerçekten mükemmel. Hakkını vermişler. Su kadar aziz olalım. Değil mi? Evet. Tekrardan hakkınızı helal edin. Mükemmel bir video oldu. Ben beğendim. Gerçekten. Evet arkadaşlar. Yememiz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Yine yeme videoları yapacağım. Ve umarım daha da güzel olsun diye elimden geleni yapacağım. Ve ben sizler için nasıl rahatlamak istiyorsanız öyle bana açıklamada yazın. Ben şunu seviyorum, bunu seviyorum deyin. Ben de isterseniz fısıldayarak, isterseniz başka bir şeyle sizlere daha da verim vermek istiyorum kardeşlerim. Arkana yaslan, arkana yaslan ve bana adapte ol. Nasıl uyuyor muyuz? Uyuyor muyuz?
Uyuyor muyuz? Rahatladık mı? Rahatladık mı? Rahatladık mı? Rahatla, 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 rahatla. Rahatladığınızdan eminim. Rahatladığınızdan çok eminim. Ben sağlığımdan ne kadar iyi olursam olayım, sizlere daha iyi verim vereceğimden emin olabilirsiniz. Arkana yaslan, arkana yaslan, arkana yaslan. Rahatla, rahatla. Mesela kedinin hırıltısı olsun, öyle bir video çekmeyi düşünüyorum kardeşlerim. Onun için hazır olun. Çok güzel oluyor, hani benim hoşuma gidiyor. Dediğim gibi aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim ben de. Ona göre sizlere verim veririm diye düşünüyorum. Evet, teşekkürler. Bahşişi geldi. Kimin gönderdiğini göremedim. Göreyim onu, videolarımda söyleyeceğim. Kim gönderirse onu sabitleyeceğim. Gerçekten Allah razı olsun, sokak hayvanlarına yardımcı oluyorsunuz. Ve elinizden ne gelirse şimdiden teşekkür ediyorum. Kardeşlerim. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Bir dahaki yemek yeme ne olsun ona karar veriyorsanız eğer, verdiyseniz pardon, dediğim gibi açıklamada belirtiniz. Açıklamada belirtiniz. Evet, uyu. Arkana yaslan ve uyu. Bana adapte ol. Bana adapte ol. Bana adapte ol. Uyu. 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 Bugün pazar. Ve pazarınız iyi olsun. Beni videoda takip ediyorsanız videolarımı Ama beğeni atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bir videonun da sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi, çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bay bay.